Üçüncü Göz Tarot ailesi, merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz, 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 hepiniz çok iyisinizdir. Evet, bugünkü konumuz araftayım, zor bir ilişkinin içindeyim ve onunla ilgili duymam gereken enerji nedir? Evet, bu niyetle size rehberlik etmek istiyorum. Bu arada kanalımıza gelen yeni abonelerimize hoş geldiniz ailemize diyorum. Evet, lütfen bu sürecin enerjisini de izlerken yorum yapmayı ihmal etmeyin.